Evet arkadaşlar, ördeklerimizi çıkardık. Sabah saatleri. Suyu değiştirdim. Yem ve suları orada. Hadi bakayım. Tabii daha açık ortamda beslenmeye alışmadılar. Kapalı kutu içinde yiyorlardı. Bak yem orada, hadi. Tatlı şeyler. Ne tatlısınız siz. Biraz büyümüşsünüz ha. Benim yanımda mı durmak istiyorsunuz? Birazdan suya da koyarım bunları. Hadi bakayım, yiyecek orada. Tatlı şirin şeyler. Yanımdan ayrılmıyorlar. <laughs> Hadi bakayım, yiyeceğe gidin. Aç değil misiniz? Sabah kadar açtınız. Bunların burada hep başında durmam lazım. Martılar var. Çok tehlike. Martılar bunları bir lokmada yutar. Tabi bunlar terasa yeni yeni alışıyorlar. Yeni bir ortam gibi geldi onlara. <laughs> Oturuyor bir de ya. Oturmuş beni seyrediyor. <laughs> İki gün ev içinden sonra teras aldık. Ben oturuyorum diye bunlar da oturuyor. Bak orada yiyecek. Benim yanıma gelmeyin. Artık beslenmeni biliyorsunuz zaten de. İyice yaklaşıyorlar. Birinin ayağı simsiyah ya. Gezin terasta. Burası sizin yeni yeriniz.
Evet, devam. Aferin, böyle işte. Böyle olur. Zaten yerlere sular da geldi. İyi, suyu gördüler. Otları yerler mi ki? Şurada hazır yem var, ona gitmiyorlar. Büyüseler yalnız bırakırım da bırakamıyorum şu anda. Martılar olmasa tabii karga tehlikesi var. Karga da çok. Ama en tehlikelisi martılar. Ya şurada hazır yem var. <laughs> Aslında ilk bıraktığımda oraya bir gittiler ama.